Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizler için yaprak çiçeğimizin ekimini nasıl yapacağız?
Telgraf çiçeğimizin
Saksısı nasıl olmalı, sulaması nasıl olmalı? Bunu içeren bir video çekeceğim arkadaşlar. Öncelikle şöyle toprağımız bahçe toprağı, özel bir toprağa ihtiyaç duymuyor bu çiçeğimiz. İlk 2-3 gün sulamayacağımız için öncelikle toprağını biraz nemlendireceğiz. Şöyle üstüne biraz su döküp toprağımızın birbiriyle karışmasını sağlayacağız. Nemli bir toprağa ekeceğiz çiçeğimizi. O yüzden öncelikle toprağımızı karıştırıyoruz. Şöyle çok da ıslak olmayan hafif nemli bir toprak elde ediyoruz. Daha sonra toprağımızı altı delik olan plastik saksımıza aktarıyoruz. Daha sonra şöyle delikler açıp bitkimizi dikip kökünü toprakla dolduruyoruz. Bu bitkimiz arkadaşlar çok çabuk gelişen ve büyüyen bir bitkidir. Kısa zamanda saksısını dolduracaktır. Şöyle küçük küçük yapraklardan, dallardan da bu bitkinizi çoğaltıp dikebilirsiniz sizler de. Şöyle elimle köklerine toprak çekiyorum. Ve arkadaşlar az bir su vereceğim. Şöyle sadece üstteki toprağı ıslatmak amaçlı az su vereceğim. Ve arkadaşlar can suyu dediğimiz suyu veriyoruz. 2-3 gün boyunca bu çiçeğimizi sulamayacağız. Saksısına alışması için. Saksısının arkadaşlar altının delik olan bir saksı olması gerekiyor. Şöyle size göstereyim. Toprağa çiçeğimizi suladığımızda fazla kalan suyu deliklerden akıp gidecek ve böylelikle toprağınız, çiçeğiniz çürümeyecektir. Toprağını kontrol edin arkadaşlar. Kurudukça sulayın. Kesinlikle toprağın nemli ve ıslaksa sulamıyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip bildirim zilini açarsanız bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Soru ve görüşleriniz için yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.